Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Yani onların hiçbir sözünü dinleme.
Evet.
Onlara karşı ilmi, akılcı, şefkatli bir mücadele sergile.
İnşallah.
Eziyetlerini aldırma. Çünkü münasebetsizlik yapabilirler, iftira atabilirler, hakaret edebilirler, tuzak kurabilirler, işbirliği yapar, kahpelik yapar, her şey yapabilir. Yani çünkü münafık deli gibi bir şey yani.
Evet. Evet.
Gibi değil, deli. Eziyetten aldırma ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Ama onların deliliğini yaratan da Allah'tır. Yani onun için bak Allah diyor ki vekil olarak Allah yeter. Yani Müslüman onlara karşı ibadet olarak mücadele veriyor. Yoksa münafık zaten kaderde yenilmiş bir mahluktur.
Evet hocam.
Yani bir kağıt mesela yakıldığında ne oluyor? Bir süre sonra kül oluyor.
Evet.
Kaderinde onun kül olma vardır değil mi? Biliriz kül olacağını.
Evet.
O münafık da böyle yakılmış bir paçavra gibidir.
İnşallah.
Yani mutlaka kül olur ve mutlaka tozu kalmaz.
İnşallah hocam. Eyvallah.
Ama Müslüman onun yanışına uygun bir zemin hazırlamakla mükelleftir. Manen yanışına. Yani ama Allah her ülkede yakar zaten. Yani biz müdahale etsek de etmesek de yakar Allah. Onun için işte ne olacak münafıklar, kafir, böyle bir konusu yok Müslümanın. Zaten küfür mutlaka yenilmeye mahkum olarak yaratılıyor Allah tarafından. Kader böyledir.
İnşallah hocam.
Yani mesela taşı atarsan yere düşer. Allah'ın kanunudur.
Evet.
Değil mi? Suyu sıcağa korsan buharlaşır.
Evet.
Münafık da mutlaka sonunda etkisiz hale geliyor.
Eyvallah.
Küfür de mutlaka etkisiz hale gelir.
İnşallah.
Allah'ın kanunudur.